Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf Bilim Uygulamaları dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak arkadaşlar bizimle paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar birinci bölüm doğru yanlış bölümü. Birinci sorumuz atomun çekirdeğinde proton ve nötronlar bulunur. Bu ifademiz doğru. Çekirdekte proton ve nötronlar, yörüngede elektronlar bulunur. Atomun kütlesinin büyük bir kısmını elektronlar oluşturur demiş. Yanlış bu ifade. Atom kütlesinin büyük bir kısmını protonlar ve nötronlar oluşturur. Sıkıştırılmış ya da gerilmiş bir yayda esneklik potansiyel enerjisi vardır. Bu ifade doğru. Çekim potansiyel enerjisi cismin yüksekliğine ve kütlesine bağlıdır. Evet arkadaşlar, bu ifademiz doğru. Cisim ne kadar yüksekte ve ne kadar ağırsa o kadar fazla çekim potansiyel enerjisi vardır. Bir cismin ağırlığının yönü dünyanın merkezine doğrudur. Bu ifademiz de doğru. Bir cismi etki eden çekim kuvveti dünyanın her yerinde aynıdır demiş. Yanlış. Ekvatorda, kutuplarda farklılık gösterir. Bir cismin kütlesi dünyanın her yerinde farklı demiş. Kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için bu ifademiz yanlış. Mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı 2 katına çıkar demiş. Tam tersi, yarıya düşer. Mayoz bölünme tek hücreli canlılarda görülmez. Bu ifademiz doğru. Mayoz bölünme eşeyli üreyebilen, yani üreme hücresi oluşturabilen canlılarda görülür. Mayoz bölünme tek aşamada, mitoz bölünme iki aşamada gerçekleşir demiş. Tam tersi, mayoz iki aşamada, mitoz tek aşamada gerçekleşir. Bu ifademiz yanlış. Geçelim diğer bölüme.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi 0507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Evet, ikinci bölüm boşluk doldurma. Çekirdekte bulunan pozitif yüklü atom altı parçacığa pozitif diyorsa bu sorunun cevabı proton olması gerekiyor. Proton denir. Çekirdekte bulunan yüksüz atom altı parçacığa nötr kelimesinden geliyor nötron. Bir cismin süratinden dolayı sahip olduğu enerjiye hareket enerjisi veya kinetik enerji denir.
Potansiyel ve kinetik enerjinin toplamına mekanik enerji diyoruz arkadaşlar. Işığın boşlukta bir yılda aldığı mesafeye ışık yılı diyoruz. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine arkadaşlar ağırlık denir. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi sonucu oluşan hücreye zigot diyoruz. Nokta nokta bölünme ile aynı kalıtsal özelliğe sahip iki hücre oluşur diyorsa cevap mitoz bölünmedir. Hücrede yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştiği kısım sitoplazma bölümü. Uzayda bilimsel araştırmaların yapılabileceği astronotlar için yaşam alanı sunan büyük araçlara uzay istasyonu diyoruz arkadaşlar. Geçelim bir diğer bölüme. Evet, C bölümünde aşağıda verilen metindeki boşlukları bularak uygun görselin altına yazınız. Belli bir görevi yapmak üzere bir araya gelmiş hücre topluluğuna doku denir. Dokular birleşerek arkadaşlar organları meydana getirir. Organlar birleşerek sistemleri oluşturur ve sistemler de birleşerek organizmayı yani canlının kendisini oluşturur. Birinci şeklimiz canlının en küçük yapı taşı yani hücre. Hücre birleşerek dokuyu oluşturur. Dokular birleşerek organları meydana getirir. Organlar birleşerek sistemler oluşur. Sistemler de birleşerek canlının kendisini yani organizmayı oluşturur diyoruz. Geçelim bir diğer bölüme. D bölümünde aşağıda atom altı parçacıklarla ilgili verilen tabloyu doldurunuz. Proton sembolü arkadaşlar P artı ile gösterilir. Atomdaki yeri çekirdektir. Özelliği pozitif yüklü tanecik diyebiliriz. Pozitif yüklü tanecik. Nötronlar N sıfırla gösterilir. Atomdaki yeri yine çekirdektir. Bunlar ise yüksüz olan taneciktir. Elektronlar sembolü E eksi. Atomdaki yeri atomun katmanlarında bulunur ve özelliğimiz negatif yüklü taneciklerdir diyoruz. Geçelim diğer bölüme.
Evet. E bölümünde tablodaki ifadeleri kütle ve ağırlık şeklinde sınıflandırıp tik işareti koyarak doldurunuz. 10 puanlık bir bölüm arkadaşlar. Değişmeyen madde miktarı diyorsak aklımıza kütle gelecek. Kütlenin tanımı neydi? Değişmeyen madde miktarı diyoruz. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazi ile ölçülen özellik, nicelik kütlenin kendisi. G harfiyle gösterilir. Arkadaşlar gravity kelimesi yani yer çekiminden gelen bir isim. Bu da ağırlıkla alakalı bir isimdir. Cismin bulunduğu yere göre farklılık gösterir. Az önce kütle için değişmeyen madde miktarı demiştik. Dolayısıyla bu sorunun cevabı kütle olamaz. Cismin bulunduğu yere göre, gezegene göre, dünya üzerinde bulunduğu yerlere göre farklılık gösteren özelliğimiz ağırlıktır. Birimi Newton'dur demiş. Kütlenin birimi gram, kilogram, ton olabilir. Ağırlığın birimi Newton'dur diyoruz. Geçelim diğer bölüme. F bölümünde verilen kişilerin faaliyetlerinin fiziksel anlamda iş olup olmadığını noktalı kısma yazınız. Arkadaşlar bir kuvvetin iş yapabilmesi için öncelikle kuvvetin cisme yol aldırması gerekiyor. Yol aldırması yetmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu aldırdığı yol kendisiyle aynı doğrultuda olması gerekiyor. Dolayısıyla kitap okuyan öğrenci iş yapmamıştır. Sırtındaki çantayla okula giden öğrenci, çantanın ağırlığı aşağı doğru olduğu için çocuklar burada çantayı tutmak için yukarı yönde yani yer çekimine karşı bir kuvvet uyguluyor. Fakat çantanın aldığı yol doğu tarafına giden bir yol. Dolayısıyla burada çantanın yani çantayı tutmak için uygulanan kuvvet ile cisimlerin yani kişilerin aldığı yolun doğrultusu aynı değil. O yüzden iş yapmamıştır. Duvar iten öğrenci duvarı hareket ettiremediği için bu da iş yapmamıştır. Kutuyu çekerek hareket ettiren öğrenci hem kuvvetin doğrultusu hem de cismin hareket doğrultusu aynı olduğundan iş yapmıştır diyoruz. Geçelim diğer bölüme. Futbol topunun A, S, Y, Z ve C noktaları arasındaki enerji değişimlerini yazınız demiş. 12 puanlık bir soru. Sürtünmenin olmadığı ortamda top A noktasından yukarı doğru fırlatıldıktan sonra sırasıyla S, Y, Z ve C noktalarını takip ediyor. Potansiyel enerji PE, kinetik enerji KE. Şimdi bunlara bakalım.
Evet, AS arasında cisim yukarı doğru fırlatıldığı için yüksekliği artacağından potansiyel enerjisi artar. Yukarı doğru giden cisim yavaş yavaş yavaşlamaya başlar, hızı azalır. Dolayısıyla kinetik enerjisi azalır. SY arasında yükselmeye devam ediyor. Potansiyel enerjisinin artmasını bekleriz. Hala hızı azaldığı için kinetik enerjinin de azalmasını bekleriz. Daha sonra ZC arasında yüksekliğinin azaldığı için potansiyel enerjisi azalmaktadır. Azalır. Aşağı doğru inerken cismin hareketi yani sürati artar. Dolayısıyla kinetik enerjisi artar diyoruz. Geçelim diğer bölüme. H bölümünde molekül modellerini inceleyerek noktalı kısımları doldurunuz demiş. Evet, baktığımız zaman atom cinsini soruyor bize. İki çeşit atom var burada ve atom sayısı 1, 2, 3 tane. Baktığımız zaman tek bir cins atom var. Bir cins atom ve iki tane atomdan oluşmuş bu molekül. Buradaki molekülde ise birbirinden farklı iki tane atom var. Evet, atom sayımız da 2 olacaktır. Dördüncü şeklimizde bu molekülde mavi ve beyaz yani iki cins atom var. Peki kaç tane atom var toplamda? 3 tane beyaz, 1 tane mavi. Toplamda 4 tane atom var. Evet arkadaşlar, sınavımız burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakınız. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.